Hastalıkta, sağlıkta, ölüm bizi ayırıncaya kadar yol arkadaşım olmaya hazır mısın? Benimle evlenir misin?
<laughs> Bu anın gelmesini o kadar çok bekledim ki. Benim olmanı, senin olmayı.
Ben de.
Eşi.
Eşim. Meleğimin babası. Ben daha önce hayatımda hiç bu kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. Sadece Meleğe hamile olduğumu ilk öğrendiğim an çok mutluydum, evet. Ama sonrası acı, keder, hüzün. Tamam, tabii ki bugün bunları konuşmayacağım. Ama şunu bilmeni istiyorum. Ben bu kapıdan içeri girdiğimde sizin her şeyim olacağını bilemezdim. Ama artık biliyorum ve ne istiyorum biliyor musun? Hayallerimden de çok daha güzel, mutlu bir hayat istiyorum sizinle.
Ben de bir tane. Ben de.
Ama
Ama?
önce hani bir soruma cevap versen.
<laughs> Evet. Seninle evlenirim.
Artık bu gözler, bu eller birbirinden hiç ayrılmayacak. Biz hiç kopmayacağız. Seni her gün çok ama çok daha fazla seveceğim.
Olmaz. Hayır, hayır bunu kabul etmiyorum. Sizi en çok ben seveceğim. Ve sözümün üstüne söz söylenmesini hoşlanmıyorum. Yani bunu biliyorsun değil mi?
Tabii bu mümkün değil, biliyorum.
Bundan sonra hayatımızda sadece aşk olacak. Sen olacaksın, ben olacağım, Melek olacak. Biz olacağız.
Sadece biz.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Hayırdır siz kimsiniz lan? Ulan utanmadan bir kişiye bir kamyon adam mı dalacaksınız?
Tamam yeter. Tamam yeter.
Kuracağımız marka üst segmente hitap edecek. Senin tasarımların iş dünyasında ve cemiyette çok beğenilecek Leyla'cığım. Leyla, sen beni dinlemiyor musun? Yani senin markandan bahsediyoruz burada ama sen hiç ilgilenmiyorsun. Hiç heyecan bile duymuyorsun sanki.
Çok özür dilerim ama benim aklım hiç burada değil. Belki kızacaksın biliyorum ama...
Cihan meselesi mi yine?
Ya aklım sürekli onda. Engel olamıyorum. Böyle içimde bir his, sanki yanlış bir şey yapmışım gibi hissediyorum. Vicdanım hiç rahat değil benim.
Sen doğru olanı yapıyorsun Leyla. Sen işine odaklan. Unut Cihan'ı. Sen kendine güzel bir gelecek hazırlamaya odakla kendini. Bak, senin geleceğinde öyle bir çocuğun yeri yok. Güven bana.
Peki sonra ne olacak? Hadi ben unuttum diyelim. Çok uğraştım, çok savaştım. Onu bir şekilde unuttum. Kalbimi dinlememeyi başardım. Mantığımı bir kenara koydum diyelim. Sonra ne olacak? Hadi çok zengin, çok iyi, başarılı bir iş kadını oldum diyelim. Elime ne geçecek benim?
Ne geçecek derken yani nasıl yani?
Ya ben böyle sevgisiz olmak istemiyorum. Ben kalbimi öldürmek istemiyorum. Senin gibi olmak istemiyorum ben.
Peki şey...
Ne?
Yani ne zaman yani nikah?
Nikahımız. <laughs> En yakın zamanda. Daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Bu hafta. Bu hafta içi sen benim eşim olacaksın. Ama...
Hayır hayır ne olur amalar olmasın hayatımıza lütfen.
Yok öyle bir şey değil. Benim halletmem gereken ufak bir işim var.
Hayır ya nereye gidiyorsun? Gitme lütfen.
Hemen döneceğim, tamam mı? Böyle bir güzelliği çok bekletemem. Anlaştık?
Anlaştık.
Bekle.
Çabuk gel.
Geleceğim. Artık acılar, üzüntülerin hepsi bitti. Hepsi bitti. Bu hayat bizim ve biz onu doyasıya yaşayacağız. Ömrümüzün sonuna kadar seni çok mutlu edeceğim Hicran. Çok. Neredeydi bu? Artık ait olduğun yere kavuşma vakti.
Ey yavrum ey, ey yavrum ey.